Sen benimsin, ben senin. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben senin. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben senin.
Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan!
Annem bu köyden, ben de Kışlalıyım. Rahmetli Demireli, Süleyman Demireli nur içerisinde yatsın, anmak istiyorum. Çünkü ben Kışla'ya her gelişimde hatırlarsınız, Süleyman Demirel'in Isparta'sı varsa benim de Kışla'm var derdim. <laughs> Ee, hatırlayanlar, hatırlayanlar hatırlar. Her buraya gelişimde Süleyman Demirel'in Isparta'sı varsa benim de Kışla'm var derdim. Aynı sözleri tekrar etmekten mutluluk duyuyorum. Sevgili hemşehrilerim, tekrar yola çıktık. otuz bir Mart'ta hepiniz bana desteklerinizi verin. Bu işi acemilere bırakmayalım. Tekrar uğraşmayalım. Ereğli Demirçeliğiyle, yan sanayisiyle Türkiye'nin en kapasiteli şehirlerinden birisi. Yani burada hiç kimsenin evladının boş kalmaması lazım, işsiz kalmaması lazım. Ama herkesin çocuğu Yalova'da, Tuzla'da, İstanbul'da, Ankara'da çalışıyor. Neden? Neden? Demirçelik'e giren Karabük'ten, Kırıkkale'den giriyorlar, imtihanı kazanıyorlar, fabrikaya giriyorlar. Ereğli'den girenler imtihanı kazanamadı. La beyinsiz mi bu Ereğli'nin uşakları? Değil. Niye? Onların siyasi sahipleri var. Onların siyasi sahipleri var. Kırıkkale'nin de siyasi sahipleri var. Demirçelik Fabrikası, sendika falan hep Kırıkkale'de biliyorsunuz. Ereğli uşağının sahibi yok. Ereğli, Ereğli uşağının sahibi yok. Siyasi olarak sahip çıkılmıyor Ereğli çocuğuna. Hiçbir siyasi partinin bunları gündeme getirdiğini duyuyor musunuz? İlçe başkanlarının, milletvekillerinin. Hiçbir siyasi parti diyorum. Ayrım yapmıyorum. Yok. Bir tek ben konuşuyorum. Bana da kavgacı diyorlar. Lan niye kavga edeyim? Benim tuzum kuru, evde sıcak yemeğim var, param var, uşaklar sağlığımız da yerinde. Ben Ereğli halkı için bağırıyorum. Ben kavga etmesini bilmem. Ben belediye başkanıyım, hakkım var, silah kullanmıyorum, yumruk atmasını da bilmem.
Ama ben Ereğli halkı için Oyak'ın genel müdürü fabrikayı kapatacak diyor benim için. La ben kimim de fabrikayı kapatayım, ama faşistler işine gelmeyen muhalefeti susturmak isterler. Halka beni şikayet edip aman fabrika kapanmasın sus deyip beni susturmaya çalışıyorlar. Çünkü konuşan yok Ereğli'de. Onun için Ereğli'de Danışment'te bir uşak avukat oldu diyorlar. İşte Kemer'de bir tane uşağımız hakim oldu diyorlar. Zevkten dört köşe oluyorum. Kendi evlatlarım olmuş gibi oluyorum. Bu fabrika zehirliyor. Fabrikanın her türlü sıkıntısını çekiyoruz. Devletteyken Ereğli'ye yardım da yapıyordu, Allah razı olsun. Ama o yak geldi. Hiçbir şey verdikleri yok. Bizim cebimizdekini de almaya çalışıyorlar. Ço- Çocuklarımızı da işe almıyorlar. Ama Ereğli'de ses seda yok. Ben bağırıyorum, sokağa çıkıyorum, arkamda kimse yok. Bak bu kadar açık konuşuyorum. Bu mücadeleyi vermeye devam edeceğim. Bu bizim hakkımız. Karabük'te Demişeli'ye girerken Karabük'te doğan çocukların arasında noterden çekiliş yapıyorlar. Ya bu Ereğli'de niye olmuyor? Karabük'te tekrar ediyorum. Karabük'te doğan, büyüyen veya beş sene evvel oraya diye bir maddeleri var. İkamet eden gençleri kura çekmek suretiyle Karabük'e fabrikaya alıyorlar. Bak şimdi bir takas davası var. Babalar emeklilik yaşına geldi. Ayrılacak, çocuğunu veya damadını koyacak. Yaptırmıyorlar. Sendika niye mani olmuyor buna? Bak üç ay evvel Karabük'te takas oldu. Çocuklarını aldılar babaların yerine. Burada niye olmuyor? Burada olmuyor. Çünkü Kırıkkale'den, Karabük'ten siyasi baskıyla oraya adamlar geliyor ya. O adamlara yer bulamayacaklar eğer takas olursa. Bak dikkatli, bunu kimse söyleyemiyor. Eğer takas, takas yaparlarsa Ereğli'de yaşayan insanların damadı, çocuğu işe girecek fabrikaya. Onlardan evvel belli şehirlerde siyasi ağırlığı olan insanların dedikleri olsun diye Ereğli çocukların girmesini istemiyorlar. Şimdi bana kızacaklar. Ya ben Demişelik'te kavga etmeme ne gerek var? Eğer ben, bak hava çok temiz, Ereğli'yi zehirlemiyor. Ha işlerimizde hep alıyor desem, kırmızı halı sererler benim Demişelik yöreme. Bir emrim var mı başkan derler. Ben kendi çıkarlarımı halkın çıkarları için bir tarafa atıyorum. Bar bar bağırıyorum. Bu konuda bana destek vermenizi istiyorum gençler. Gençler.
Demok- demokratik kurallar içerisinde kimseye saygısızlık yapmadan, küfretmeden hakkınızı sonuna kadar arayacaksanız bu yeni gelen nesil bunu affetmez. Affetmeyecekti zaten.
Bravo başkan! Başkan, birlik beraberlik olması lazım Ereğli.
Değerli hemşehrilerim, hepinizden Allah razı olsun.
Ereğli uyansın, uyansın.
Çok teşekkür ediyorum. Evdekilere, hısımlara, akrabalara, sevgili kışlalılara, hepsine evdekileri, büyükleri ellerinden öpüyorum. Allah sağlık, sıhhat versin hepimize. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra hep beraber buluşacağız. Bunu kutlayacağız.
Ben seninim.